Az, az. İçeriği organize edin, içeriği.
Evet, yayını açtığımız anda ilk ve tek tehlikeli pozisyonda golü buldu. Balıkesirspor maç boyunca takımımız üstün bir oyun sergiliyordu. Ama duran toptan kontrpiyede kaldı. Kontrpiyede kaldı. Kıvanç bir sıfır mağlup durumdayız. Bir skor bir bir yaptı. Kırmızı formayla Balıkesirspor izliyorsunuz. Şimdi atak geliştiriyor Kahramanmaraşspor. Vurdu dışarıda. Arda Yumurtacı'nın vuruşu dışarı çıktı.
Aferin, aferin, aferin. Atmadım, problem yok.
Kaçma iste. Göster, göster, göster. Ayak vur, ayak vur, doğru yeri vur.